Bakın, bir araç muayenesi yapıyoruz parayla yılda. Bu araç trafiğe çıkmaya uygun değilse çıkartmıyoruz. Yapı denetimi niye yapmıyoruz? Ve bunlar yapılmadı diye ölen bu insanların hem mülkiyet hakları hem can hem hayatlarının tazminatını kim ödeyecek? Bir afet yasa...
Belediyelerin de ruhsatını da düşünmemiz lazım.
Herkes için söylüyorum.
Belediyeler neden bu şekilde ruhsat veriyor?
Tabii onu söylüyorum. Ben zaten belediye veriyor ruhsatı.
Onu da fazla rahat
Hayır, onu söylüyorum. En başta onu söylüyorum. Müteahhit getiriyor diyorum. Zemin etüdüne uygun mu değil mi? Planına bakıyor, ruhsat veriyor. Ruhsattan sonra yapı kullanma izni onlar veriyor. Sonra Şehircilik Bakanlığı'nın denetimleri var. Doğru mu? Bütün bu silsilede herkes sorumlu. Şimdi niye kimse sorumluluk almıyor? Nihayetinde devlet ve devlet kurumları sorumlu. Bu yüzden bütün bu insanların bütün zararlarının giderilmesi için bir çalışma yapmanız lazım. Kusursuz da. Sadece onlar devlet öder, rücu eder. Müteahhitine, belediyesine, yapı denetim kurumuna, kime ise, kim imza atmışsa. En az 20-30 tane imzayla bu işler bu silsileden geçiyor.
Çok imza var.
Evet, onlar bir müteahhiti alarak da böyle olmaz bu iş yani.
Şimdi Sayın Vekilim, siz de özür dilerim, bir şey soracağım.
Sonra devam edeceğim efendim.
Siz de iyi bir hukukçusunuz. Ya bu konuda ne gibi teklifleriniz var? Mühim olan bizim bundan sonra hızlı, hızlı, hızlı sizler de, yani biz özellikle bundan sonra böyle herhangi sıkıntı olmaması için tamam tenkitleri yapalım.
Söylüyorum yani mevcut afet yasasını uygulayın, mevcut anayasal haklarını insanların verin. Şimdi bakın Sayın Bakan.
Ama teklif ve tavsiyelerimizi de söylersek bu şekilde.
Sayın Bakan, hala giderilmeyen bir takım şeyler var. Ben bunu burada konuşmak zorundayım.
İmar dosyasında yasallaşmış bir binanın sahibi neden su dağıtacak?
Bugün 42. gün. 42. gün şu telefonumuza gelen çadır hala. Çadır ya, geçici barınma yeri olacak çadır. Size gelmiyor mu Lütfü kardeşim? Gelmiyor mu?
Biliyorum.
Hepimize geliyor. 10 telefonun 9'u çadır. Çadır ya.
Evet, konteyner.
Bu çadır ne demek biliyor musunuz aslında? Geçici barınma alanı. 10-15 günlük.
Bir yere götürmemek.
Şimdi bu yağmurun altında altlarında tablaları yok. Yerden yüksekliği yok. Zemine sıfır. Bir çadır veriyoruz. Her yağmurda battaniye, yorgan, minder ıslanıyor. Dışarı çıksa yağmur, içeride kalsa çamur. Rüzgar esiyor bizde yarık kaya. O alıyor uçuruyor.
130 bin çadır dağıtılmış Hatay'da sadece.
He? Olabilir ama bu durum bu.
Sayıda.
Durum bu. Şimdi hala çadır, konteyner istekleri ve engelliler hiç düşünülmemiş. Hiçbir yerde. Kadınlar hiç düşünülmemiş. Bakın bütün çadır kentler 550 tane daha yeni yeni başladı 42 gün sonra. 550 tane çadırın olduğu çadır kentlerimiz var. 150 var, 75 var, 50 var, 6 var. Bunların her bir yanı açık.
Çeşitli ahlaksızlıklar da oldu, sorunlar oluyor. Tuvaletler bir 500 metre, 1 kilometre, 300 metre ilerlerde. En gerideki adam gece yarısı tuvalete gidecek. Kadınlar çocuklarını koruyor ama kendilerini koruyamıyor. Ayrıca mahremiyet alanları yok kadınların. Emzirme vesaire.
Doğru, o konuda haklısınız.
Toplu alan söylüyorum, giderin diyorum yani.
Tabii onların
Engellilerin tuvaleti yok. Bakın bütün tuvaletler Alaturka. Alaturka. Engelli oturup kalkamıyor. Gidinceye kadar altına yapıyor çocuklar. Artık her şey kuyruğa büründü. Bez alacak kuyruk, yemek alacak kuyruk, çamaşır alacak kuyruk, tuvalete gidecek kuyruk, banyo yapacak kuyruk. Bugüne kadar 2 kez banyo yapmayan insanlar var. 42 gün. 42 gün. Uyuz, bit. Bunların hepsi ishal başladı. Salgın hastalıktan da mı ölelim? Hijyen hiç yok. Hiç yok. Tuvaletlerin halini görmelisiniz. Mesela duşların önünde giyinecek yer yok. Bir duşa giriyorsunuz şu kadar, önünde bir perde var. Kıyafet asacak, dışa giyinecek, soyunacak yer yok. Ya bunlar nasıl yani? Hala diyoruz ki öyle yönetiyoruz böyle. AFAD bir de ne yapıyor? Gelen bütün yardımların tekelden alınması için, dağıtılması için el koyuyor birçok şeye. Yani benimkine de 1150 çadırıma el koydu.
Doğru yapıyor abla.
Doğru yapıyor. Peki doğru yapıyor, ulaştırmıyor ama.
Abla ulaştırıyor.
Ulaştırmıyor.
130 bin çadır dağıtılmış.
Bakın bak. Şimdi bak sana ya yeter yetmez neticede ulaştırılmıyor.
Yetmez ama Eda 130 bin daha dağıtılması lazım.
Şöyle bir durum da var.
Ya doğru.
Hamile bakın hala sokakta hamile, engelli, sorunlu insanlar var ve yaşayamıyorlar. Bir kere yaşam alanları gerçekten konteyner bile değil. 21 metrekare konteynere sığmayan aileler var. Bunların da tiplemeyle düşünülmesi lazım. 21 metrekarelikte olmalı, 30'da olmalı, 40'ta olmalı. Ailenin nüfusuna göre ABC formülleri olmalı. Sığmıyorlar, şu kadarcık yer, ranza da yok.
doğru da tırla taşınması vesaire bunlar her
Ama bakın prefabrik yapılabilir orada Sayın Bakan. Sayın Bakanım yapılabilir.
doğru.
Demonte.
Buradan oturup yaparız.
Şimdi
Yani 21 metreye sen 5 çocuk Sayın Cumhurbaşkanımız 3 çocuk 5 çocuk dedi, yaptılar. Şimdi sığmıyorlar 21 metrekareye. Biri mutfak, biri yatak.
Şimdi özellikle çok hızlı.
Tuvalet şey de var.
Evet.
Şimdi neticede şunu söylemeye çalışıyorum.
Buyurun efendim.
Hala bu perişanlık giderilmedi. Bunca tatbikatlar yapılırken de biz bunu öngöremedik. Bu büyük bir afetti demenin hiçbir anlamı yok. Algı yaratılıyor demek üstünü kapatmaktan başka bir şey değil. Birebir aynı şiddetle olacak bir tatbikat yapılmış. 2019'da 9-11 Ekim. Ve bu 3 il bu tatbikat gündemine alınmamış bile.
Hatay, Adana, Mersin.
Aynı anda kırılacağı.
Neyse ama yapılmış 7,5 şiddetinde. Ankara'ya etkileyeceği düşünülmüş ama Hatay'ı etkileyeceği düşünülmemiş. Ve ne olmuş? Bakın ciddi Sayın Müzeyyen Hanım ve Gökhan Zeybek milletvekillerim anlattı. Ya hiçbir planlama, bakın havaalanları, hastaneler, bunun gibi kritik yerlerle ilgili asker hiçbir şey düşünülmemiş. Askere gelince Mustafa Kemal'de Serhan Asker bir program yapıyor. Görkemli Hatıralar. Çok etkilendiğim sahnelerden biridir.
Tamam, görüşürüz. İyi akşamlar.
Bir genç kız, küçücük.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Ailesi göçük altında kalmış. Mustafa Kemal'in sırtı, Lütfi kardeşim de bilir, deniz alayının arkasına bağlıdır. Deniz alayına, bitişik. Öyle değil mi? Mahallemiz bitişik. Kızcağız diyor ki, incindim diyor. Asker kapılarını açmadı. Ama diyor ben ona üzülmedim. Onu buraya göndermeyen iradeye kızdım. Hala askerini bu millet böyle seviyor. Benim çocuğum, senin çocuğun, onun çocuğu. Ama göndermediler. Bir beden gücüne de ihtiyaç vardı.
Sizin askeri ne kadar çok sevdiğinizi biliyorum.
Bırakın onu. Biliyorum, evet.
Yalnız asker bu konuda sizin bu laflarınızdan inciniyor.
Askerin incinmez.
İnciniyor.
Bakın neden onun ben burada ben kesinlikle öyle.
Sizin aileniz asker sevdalısı.
Ben 4 nesil şehit torunuyum. Mesele o değil. Ben askerimi çok seviyorum.
Asker sahadaydı.
Askerim, bakın şunu anlatmaya çalışıyorum.
Az önce siz yoktunuz.
Asker çadır kurar.
70 tane ilin, bak Lütfi kardeş, 70 tane ilde deprem olmadı.
Siz varken ifade etti.
Orada sorumlu tuttukları kişi, kurum, bak bu kurum diyorum. Kurumun kendisi de değil. Bak biz Kızılay bizim için çok önemli bir kurum değil mi? Ben madalyalı bir kan bağışçısıyım. Ama Kızılay çadır satınca, giyecek satınca, yiyecek satınca biz inciniyoruz. AFAD başka bir şey yapınca biz inciniyoruz. Bu yönetim AFAD'ın madem afet yönetme işi, bu talimatları da verecek olan, organize edecek olan, hızlandıracak olan, zamanı doğru kullanacak olan bu kurumdur. Bunu yapamamıştır, becerememiştir ve sınıfta kalmıştır. Biz öldük. Sonuç bu. Biz öldük, 3 gün sonra geldiniz.
Yalnız Sayın Vekilim, bir hususu belirteyim. Yani biz